Ayaz yine saçmaladı, videoyu kapattı.
Ya arkadaşlar bu birini Mal Elif diye kaydetmiş.
Ha, çaldı çaldı.
<laughs> Mal Elif diye kaydetmiş.
Demek ki e, engelli şeye mi bastı, ne yaptıysa?
Sare diye biri var. <laughs> Beste'nin anneannesi Beste diye bağırıyor.
He. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Geldi mi Elif? Tamam. Ye, Elif karnını doyurdu, yedi.
Arkadaşlar Muslera yazayım derken
Tamam mı?
Unuttum.
Biber
Musle
<laughs>
doldurdum. Diyor, Ayaz bir dakika susun. Biber doldurdum diyor ki ben diyor biberlerini yemiyorum diyor.
okulu unuttu kız.
Vallahi iki tanesinin içini yedi, cacık yedi bir de.
Bir şey diyeyim. Arkadaşlar Muslera yazmak yerine Muslera yazmış.
He, yemedi biberini.
Barbie çıktı ya.
Bir şey değil canım,
Ya Selçuk
Barbie.
helal olsun. Hadi görüşürüz, bay bay.
yazıyorum. Selçuk Sports.
Selçuk Sports.
Beste bana abone ol.
Tamam beşte beş dakikaya kapatıyorsun beşte.
Ya.
Ay, beşte.
Ayaz al, Ayaz al. Ayaz da beşte şeysin, akşam olmadan, köpekler
Bu ne be?
Hayır.
olmadan.
Akşam altıda gideceğim ben.
Annesi a, a, altıda da annesi gelecek, olmaz.
Kaçta geliyor?
İki dakika gel.
Gelir.
Ayaz gel, biz bunu bırakıp gelelim.
O kimin?
Elif'in
Besteciğim dursun, acelesi ne?
acelesi var. Bırak bırak.
Çocuk uyuyorsa beste zile basmam.
Zile basmıyoruz ki, onların zili çalışmıyor.
Oh.
<laughs> Biz geliyoruz iki dakika.
Kapıyı aralıkla.
Yukarıda mı evler?
Tamam.
Evler yukarıda mı?
Yukarıda.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Benim YouTube kanalıma abone olun Ayaz Özdemir.
Ee, zaten yüzünden bellidir yani. Süper bak, üç kat yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Oha.
Sırf bunun için. Sırf.
Oha oha.
<laughs> Gel lan şuraya.
En son kata mı çıkacağız?
Hayır. En son kat sekizinci. Biz beşinci kata çıkacağız.
Sen kaçıncı kattasın?
İki.
Üç kat çıktı.
Yani.
Son bir kat kaldı.
Lan neredesin?
Ya abi beni niye göstermiyor?
Gör. <laughs> Göstermem lazım da neredesin?
Arkadaşlar canlı yayındayız.
Evet. Ama elli abone de değilim ki.
Abone ol artık.
Yani.
Abone olun. Yoruldum be. Bu ne? Bir çık bir in.
<laughs> İnmesi daha basit ama.
Çıkması bütün katı çıkınca biz.
<laughs> Ah. Lan yanlış yere mi geldik ya?
Nere oğlum bura? Bura? Nere oğlum bura? Nere oğlum bura?
Burası. Elif bunu unutmuş.
Oldu beste. Tamam tamam. O kim?
Teşekkürler. Rica ederim. Aynen. <laughs> Onları da çektim. <laughs>
Bir şey gelin.
Arkadaşlar
Söyle.
kadını da çektim, kadını da.
Bir şey değil mi lan? Aşağı inek mi?
Hı?
Aşağı inek mi?
Gara He la inek bu dışarıda ne yapar ki?
Dışarıda video çekelim.
Bekle beni bekle.
Bak gerizekalı ne yapıyorsun?
Bekle lan.
Bakıyorum la.
Hadi gidelim. Canlı yayındayız. Abi bir Selçuk yazıyor. Bir Muslera yazıyor.
<laughs> Muslera yazınca arkadaşlar direkt Barbie çıktı.
Arkadaşlar bir Muslera yazıyorum. Bir Snyder yazıyorum. Bir Melo yazıyorum.
<laughs> Sonra bütün her şeyde bok çıkıyor. <laughs> Bir şey değil mi? Şu amca var ya şurada arkadaş. O çok kötü. Çok iğrenç. Lan burası burası. Lan geliyor. Lan bağırma. Anneanne dışarı çıkabilir miyiz?
Hayır hava yağmur açmış.
Bir anneanne üstümüze giyeceğiz bir şey. Hadi. Ben üstüme bir şey alıyorum. Hoppa aldım. Ay dur lan.
Arkadaşlar.
Çok çektim. Geliyor mu?
Dede. Dede.
Gitti gitti.
Dede dede.
Gitti.
Canlı yayındayız. Canlı yayın.
E sen telefonu götürmüyorsun.
Götürmüyorum. Koş. Koş koş. Telefonu götürdüm. Efendim. Götürmedim ki. Yanımda değil. Şaka yapıyorum, video çektim.
Ay yağmura bak.
Yuh ya.
Bu ne abicim yani?
<laughs>
Cinler basıyor.
Ne cini ya?
Nereye gidiyoruz la?
Ne bileyim la. <laughs>
Gel la garajına. Ya garajda araba göstereceğiz size.
İlla. İlla ki araba göstereceğiz de bok göstereceğiz de. Seni çekiyorum.
Dırr şibili dom dom yes.
Ya o şarkıyı mı söylüyorsun hala?
Dırr şibili dom dom yes yes. Dırr şibili dom dom yes.
Bir şey değil mi? Biz bugün nereye attık bizim çöpleri? Gel şuraya attık.
Bakayım.
Bak şişe falan var, oraya attık.
Anı.
Şurada.
Bu ne?
<laughs>
Dırr şibili dom dom Dırrrr şibili dom dom yes yes.
Anam.
Bak telefonu kıracağım. Göster şu arabaları.
Dur göster. Görüyorlar.
Skoda var. İki tane Skoda var.
Sokağda.
Skoda. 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 Şurada bir var Beste.
Gerçekten var mı? Sessizce bakalım. Var mı gerçekten?
Yanında var.
Yanında var. Aa ben onu biliyorum ya ama herhalde.
Beste gel gel.
Hayır. Orada tarantula var. Tarantula böcek. Hayır. Video çekiyorum.
Niye yalan söylüyorsun götürüyorsun da?
Ya anneanne dedim video çekiyorum dedim ya.
Hayır, hayır çekmiyorsun, gir içeri.
Ayaz bak.
İçeri gir.
Göstereyim.
Hadi.
<laughs> Neredesin?
Bak yağmur yağacak. Şimşek ne çağırdı?
Çakmaz yani.
Aa bak saregilerim.
Güzel dışarıda video çekiyordu.
Ay, Ayaz sen de evimizde hadi oğlum.
Hayır.
Çıktı alıyordu.
Evet çıktı alıyorduk.
Arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Nasıl çektin onu?
E, ne bileyim kamerayı şöyle yap.
O telefonu da bırakıyorsun Beste.
Ya telefon bırakacağım.
Telefonu da bırakıyorsun.
Ya video çekiyorum. Arkadaşlar ya.
Hadi geldim oğlum. Yağmur yağmur.
Gösterdim.
Çıktı alıyorsun. Ayaz şey yapıyor. Saat geç oldu. Yağmur ne yağmasın.
Benim geç olmadı.
Yağmur ne yağmasın hadi.
Yağmaz. Ne oynuyor?
Sen de o telefonu bırak Beste.
Beste beste. Beste.
Ha.
Beste.
Beste bak sana bir daha demeyeceğim.
Beste. Beste.
Telefonu bırak demeyeceğim.
Alt tarafı kendimin videosunu çekiyorum.
Tamam Beste yeter.
Hayır.
Tam da garajdaydık, yakalandık.
Ay çabuk çıktı arıyorsun onu da kapatıyorsun.
Tamam. Anneanne telefonuma dokunma. Video çekiyorum.
Tamam kapat tamam.
Video çekiyorum.
Tamam yeter.
Çek, yetmez.
Kaç dakika canlı?
Besteciğim yeter diyorum. Tele, telefonu giyin.
Yetmez.
Aramazsan ben de neyim ya?
Ara.
Beni
Ettim bile.
Arkadaşlar.
Al şu telefonu. Sakın kapama.
Tamam ver.
Burada dur. Telefona dokunmuyorsun. Konuşuyorum.
Arkadaşlar. <laughs> Beste'nin anneannesi Beste'ye kızdı. Çok. Beste burada. Beste'ye bak. Korkak Beste. Ben geliyorum.
Ben bir şey yok.
Oo. Canlı yayındayız bir dakika.
Bak tamam.
Arkadaşlar çok iyi. Canlı yayındayız. Kapatma lan.
İki dakika dur. İki dakika dur. Ya anneanne. Ay anneanne diyorum. Baba. Oyun oynuyoruz. Yo.
Canlı yayındayız.
Söyledim anneme.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Abone olun lütfen bak, canlı yayındayım bak. Canlı yayındayız Beste'yle.
Yo. Baba bir daha yapmayacağım. Lütfen sadece video çekiyorum. Kapat.
Arkadaşlar. Beste.
Dur dur. Sakın kapama sakın.
Kapanmıyor.
Al.
Dağlar, evler ve burada bir teyzemiz var. Teyze bak teyze.
Ben bakayım.
Teyzeyi gördüğünüz bir de Beste'miz var. <laughs> Beste, Beste.
Sessiz ol. Daha çok ses.
Arkadaşlar yeni sandalyemiz. Çek çek, çek çek, çek beni bir çek.
Otur.
Çek, yeni sandalyem. Bakın. Yeni sandalyeme oturuyor. Bu ne lan?
Ne?
Adam milleti gösteriyor.
Neden ağlıyor acaba? Aa.
Arkadaşlar. Şey, arkadaşlar bir dakika ver bir.
Ya.
Arkadaşlar. Anneannesi ağlıyor Beste'nin.
Şşş, gülecek bir şey yok.
Ya hayır ben.
Aa, Pitbull.
Oha. Oha oha.
Orada değil, şurada.
Ya. İki dakikaya geliyorum. Telefonu saklamam lazım. Arkadaşlar
Arkadaşlar az önce Beste çok korktu teyzeden. Teyze ağladı.
sus. İki dakika geliyorum.
Yara bandı. Yara bandı. Geliyor.
İki saat mi kaldım? Gel şuraya.
Vallahi düştü.
Ne diyor? Damla vuruyor. Ayaz.
Videoyu kapatıyorum.